Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz ki bu bizim bir deneme hesabımız. İkinci deneme hesabımıza baktığımızda ikisi de 10'ar bin takipçi olmuş. Sıra yeni açtığım bir deneme hesabında arkadaşlar. Bizler bunların hepsini barlasmedia.com sayesinde yapıyoruz. Sistemi uzun süredir kullanmaktayım. Link zaten açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıklıyorsunuz. Hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Burada bizlerden kullanıcı adı, e-posta ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adımız değil. E-posta, şifre giriyoruz ve kaydola basıyoruz. Anında kaydımız gerçekleşiyor. Hemen girişimizi yaptık. Dostlarım zaten böyle sisteme baktığımızda yani sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimizde görebiliyoruz. Neden? Çünkü yani aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları o kadar ucuz ki yani birazdan göreceğiz, gerçekten bana hak vereceksiniz. Ondan önce bizim bir bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekleyeceğiz. Hemen bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde banka kartı, kredi kartı, havale, EFT, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Telefon numaramızı girip direkt tutarı giriyoruz. Ödeye bastığımızda ise anında ödememiz gerçekleşiyor. Hemen takipçiye bakacağız. Burada TikTok anlık servislere göz atmanızı isterim. Sadece takipçi değil, beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlar da var. Bunlara bir göz atmanızı açıkçası isterim. Paket fiyatları şu an piyasanın en ucuz sistemi diyebilirim. Ve güvenilir. Yani güven bizler için biraz daha ön planda arkadaşlar. Hemen bakıyoruz neler varmış, bir detaylı bir şekilde bakalım. Yorum, beğeni, canlı yayın izlenme, PK savaş puanı bile var. Yani biriyle PK attığınızda burada direkt canlı yayın linkinizi yapıştırarak hemen ne kadar girecekseniz giriyorsunuz. Hemen PK savaş puanınız direkt yükselebiliyor. Yani var da var dostlarım. Ben açıkçası şeyden alacağım. Hızlı servislerden almak istiyorum. Anlık servislerden. Baktığımızda ne kadar, tamam. Bakın 57 dakika içinde diyor. Hemen seçeceğim. Ne kadarmış 1000 adet? 147 TL. Bence hiçbir şey. TikTok gibi platformdan bahsediyoruz. Yani takipçileri zar zor yükselen bir platform ve sistem sizlere böyle bir kolaylık sunuyorsa bence kaçırmayın. Link yerine kullanıcı adımızı girmemiz yeterli olacaktır. Bakalım. Tamam. Minimum 10 diyor. Biz 20 adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş oluştur dedik. Ve ne diyor? Bana aktif, tamam. Ben daha önce göndermiştim. Sıkıntı değil. Şöyle bir şey yapalım. Farklı bir deneme hesabına göndeririz. Öyle yaparız. Bir dakika. Evet, değil mi? Deneme hesabı yazalım. Farklı bir deneme hesabına gönderelim. Bakalım. Oradan örnek veriyorum hangisi? Tamam, bunu seçelim mesela. Direkt deneme deneme 8. Bu da bizimdi. Bu arada ben bunun şifresini unuttum. Doğru, evet, pardon. Bakalım var mı şeyde? Özür diliyorum arkadaşlar. Tamam. Deneme 8, evet. Direkt yapıştır dedik.
20 adet sipariş oluştur diyelim ve siparişimiz oluştu. Ne alıyorsak alalım. En fazla 2-3 dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Sistem öyle bir sistem değil. Zaten video içerisinde gelen takipçileri sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Yani vallahi ciddi söyleyeyim, ben sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. O yüzden kaçırmanızı istemem. Çok hızlı bir sistem. Video içerisinde gelen takipçileri de göreceğiz. Eğer ki bir sorun olursa destek ekibi var, Telegram hattı var. Her türlü sisteme ulaşabiliyorsunuz. 4257 takipçimiz var. Tamam, dediğim gibi genelde 2-3 dakika içinde geliyor. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Videomuzu durduralım. Hem video uzamasın hem de siz sıkılmayın. Değil mi? Evet, öyle yapalım. Şimdi videomuzu durduruyoruz. Tüm takipçiler gelsin. Takipçileri görürüz. Sonra videomuzu tamamen kapatırız. Dostlarım, videomu kapatır kapatmaz anında tüm takipçiler geldi. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamadı. Olamaz da, öyle bir sistemde, öyle bir sistem olsaydı sizlere önermezdim. Görüyorsunuz 4278 takipçimiz olmuş durumda. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar. Bir sonraki video görüşürüz. Umarım hoşçakalın.